Hiç düşündünüz mü? Neden bu kağıdın boyu düz otuz santim değil de yirmi dokuz virgül yedi santim? Matbaacıların cetveli mi bozuktu? Hayır, bu bir mühendislik harikası. Bakın, elimdeki A dördü ikiye katladım, A beş oldu. Dikkatli bakın, şekli, oranı, duruşu, hiçbir şey değişmedi, sadece küçüldü. Eğer bu kağıt kare olsaydı, katladığında ince uzun sosis gibi bir şeye dönüşürdü. Oran bozulurdu. Ama A dört kağıdı kök iki dediğimiz sihirli bir orana sahiptir. Bu sayede bir belgeyi fotokopide küçültüp büyütürken görüntüyü sündürmezsiniz, kenarlarından kesmezsiniz. Sonsuza kadar katlasanız da o her zaman aynı dikdörtgen olarak kalır. Peki bu dahiyane fikir kimden çıktı? bin yedi yüz seksen altı yılında Alman fizikçi Georg Lichtenberg'den. Adam mektup yazarken fark etmiş, öyle bir kağıt yapmalıyız ki katlayınca şekli bozulmasın, israf olmasın demiş. Yani o elinizdeki kağıt sadece bir kırtasiye malzemesi değil, iki yüz elli yıllık bir fizikçinin mirası. Ben Mathcast, takipte kalın.